Sosyal medya fenomeni motosikletiyle bir köpeğe çarptığı kazada hayatını kaybetti. Sarıçam ilçesine bağlı Remzi Oğuz Arık Mahallesi Kozan Caddesi üzerinde ilerleyen Burak Can Taşan kullandığı motosikletiyle yola çıkan bir köpeğe çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosikletten düşen genç yola savruldu. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen sağlık ekiplerinin Adana Şehir Hastanesi'ne kaldırdığı genç buradaki müdahalenin ardından Seyhan Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Taşan burada yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Gencin cansız bedeni Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Sosyal medyada 83 bin takipçisi bulunan Burak Can Taşan'ın motosiklet tutkunu olduğu ve paylaştığı motosiklet videolarıyla fenomen olduğu öğrenildi.